Ne kadar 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 hızlı koşmam gerektiğini bilmiyorum ve de bu yolun yolcusu olmak bile benim için külfet. Dile bile gelmeyen cümlelerimle de direnirim ben yine her güne. Birkaç hayal için bile denedim bile isteye hala bilmiyorum ben niye. Bu hiçlikle bu hırs niye? Deli gibi bir de anlatıyorum hala dörtlüklerle de anlayamazlar biliyorum. Gömdüm en derinime binlerce sır, anı anlatamam. Küskün gözler gelmişse de dile ustaca yazılmış birkaç küstah kelimeden medet umuyorum halen. Anlamı yok ki manen bana bile. Anlamı yok ki manen bana bile. Anlatırım bunu bağnazlara. Anlamı yok ki manen bana bile. Kavradım her şeyi kalbimle de. Anlamı yok ki manen bana bile. Aykırı gelebilir zihnim sana. Anlamı yok ki manen bana bile. Bilemiyorum bunca şey niye. Anlamı yok ki manen bana bile. Anlatırım bunu bağnazlara. Anlamı yok ki manen bana bile. Kavradım her şeyi kalbimle de. Anlamı yok ki manen bana bile. Aykırı gelebilir zihnim sana. Anlamı yok ki manen bana bile. Bilemiyorum bunca şey niye. Anlamı olsun diye gördüm bunca sene. Gördüğüm tek şey kördüğüm olmuş birkaç his gibi. Anılarım fazlaca pis gibi. Hepsi de benim için diss gibi. Zihnimdeler bir kis gibi ve de boşluktayım içten yine de doldururum yalnızım artık tapınaktaki Budist gibi. Kıç kadar odanın içinde sonsuz bir hayal ile birlikte. Tek bir dilek için üfledim bu sefer ateşimi sen bile söndüremezsin. Armağan ettim bunu kendime de değerini anlayamazsın. Yapamaz dediler, gerçekten yapamaz mıyım? Yine de yaşayamaz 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 mıyım? Neyse.